Önlemektir. Unutmayacaksınız. 100 yıl materyalist felsefeyle yönetilmiş Sovyetler bir günde Ortodoks kiliseye geçti. Bir günde. 100 yıl yasaklıydı Ortodoks kilise. Bir günde geçti. İkinci gün 100 bin boşnak eline kellesini kesti. Niye? Niçin? Bir Sovyet yorgunluğu var. O Sovyetler bir şeyleri yormuş dış dünya karşısında. Bürokrasi yormuş, başka bir şey yormuş. Yormuş yani, bir yorgunluk. Ben Türkiye'de böyle büyük bir yorgunluğun olduğunu düşünüyorum. Zaten Tayyip'in de başka bir yorgunluktan bunu zamanında almıştı. Şimdi de Tayyip Erdoğan Bey'den oluşan bu yorgunluktan sonra kim alacak? Böyle bir takım sarı baltalar çıktı ortaya. Biz Hegel'in bir lafı vardır. Hegel'in bu lafı çok sonra bütün sol hareketlerin mottosu olmuştur. Yani sloganı. O da şudur. Kölenin, köle ve efendi yani. Köle bilinçlenmeden, köle uyanmadan, köle bir bilinç olup işi fark etmeden hiçbir devrim yapamazsın. Yani köle uyanacak, uşaklar uyanacak. Yönetilen yani sürekli başına vurulan, değil mi?
Evet.
Sürü uyanacak diyelim. Şimdi sürü uyanmıyor. Biz mesela Türkiye İşçi Partisi'nin görevi budur. Halkı bilinçlendirmek. Bakın dikkat edin. Halkı eyleme sürmek değil.
Evet.
Önce bilinçlendirmek. Bilinçli olmayan herkes ayak takımıdır ve avamdır. Serseridir. Onlarla hiçbir şey olmaz. Serseriler soykırıma kadar gider. Kütle katliamlarına kadar gider. Hiçbir şey demokratik ve verimli olmaz. Amaca hizmet etmez.